Sen bilemezsin ne çektiriyor yokluğun bana sevgilim. Bitmez sorular, uzar geceler, o düşünceler, üzüntüler. Sen gençliğimin büyük parçası, sen gençliğimin anlamı. Biz neler neler yaşadık beraber, kalın bir roman kitap gibi. Sen gittiğin an çaresiz kalır, aklım karışır, rahat edemem, moralim bozulur, canım sıkılır. Sen bilemezsin daha neler. Bak ne diyorum, gizlemiyorum, sessiz yaşamak zor geliyor bana.
Aşkım vallahi bam seni öldürmek istiyor, sen yandın.
Hayır aşkım, Biban bana bir şey yapamaz.
Yar emin ol, unutma. Benim babam mafya babası. Seni vurur, ona göre davran ve plan yap.
Merak etme, ben ne yapacağımı biliyorum, seni bu akşam kaçıracağım.
Ne olmaz ya. Babam senin öldürür.
Sakin ol, hiç yakalanmam.
Sen bilirsin saat kaç geleceksin.
Saat birde beni bekle, İzmir'e kaçıracağım, orada evim var.
Tamam.
Ya hanım bizim kız neredir?
Bilmiyorum bey.
Ya Erkan birlikteyse onu öldürürüm vallahi billahi.
Sakin dolaşıyordur.
Tamam, ben de bir dışarıya çıkayım.
Tamam be, ben hizmetleri yemek yaptırayım.
İyi tamam, ben de saat beşte gelirim.
Tamam aşkım. Her neyse boş ver şimdi, ne yapalım.
Vallahi kahve içmeye gidelim.
Olur, hadi gidelim.
Tamam.
E aşkım ne içelim, ben caffe latte içeceğim.
Ben de cappuccino içeceğim aşkım.
Tamam.
Dolaşmak çok güzel. Zeynep kızım ve Erkan. Ulan Erkan senin şimdi dövdüm.
Hay aşkım, dışarıda babam var.
Ne şimdi yandık.
Ne yapacağız?
Kaçacağız.
Ne hayır, bence yanın gidelim çünkü bizi gördü.
Tamam gidelim.
Evet kızım, senin bu öküzle ne işin var yanında?
Hı, şey babacım hı biz.
Evet siz.
Biz sadece kahve içtik, öyle değil mi Eko?
Evet biz sadece kahve içtik yanin başka işim yok.
Peki kimden izin aldı sen Zeynep?
Annenden izin verdi baba.
Tamam, şimdi düş önüme gidiyoruz, bir da sizi birlik görmeyeceğim, duymayacağım, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı baba.
Anlaşıldı efendim.